Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu konuşacağız. Karşınızdaki kişinin sizi beğenip beğenmediğini nasıl anlayabilirsiniz? Biliyorum, hepimiz bazen kendimize soruyoruz. Acaba o da beni düşünüyor mu? Bu sorunun cevabını bulmak için dedektif olmaya gerek yok. Size bugün bilimsel araştırmalarla desteklenmiş, güvenilir ipuçlarını anlatacağım. İlk olarak, göz teması çok önemli bir işaret. Sizi beğenen biri sürekli sizinle göz teması kurmaya çalışır. Ama dikkat edin, bu rahatsız edici bir bakış değil, sıcak ve samimi bir bakıştır. Gözler kalbin aynasıdır derler ya, gerçekten öyle. Beden dili de çok şey anlatır. Sizinle konuşurken vücudu size dönükse, bu ilgi göstergesinin en temel işaretlerinden biridir. Kollarını kavuşturmak yerine açık bir duruş sergiliyorsa, size karşı açık ve samimi olduğunu gösterir. Peki ya gülümsemesi? Sahte bir gülümseme ile içten bir gülümsemeyi ayırt etmek çok kolay. Gerçek bir gülümsemede gözler de gülümser, yani göz kenarlarında küçük kırışıklıklar oluşur. Eğer sizinle konuşurken sık sık içtenlikle gülümsüyorsa, bu önemli bir işarettir. Size özel zaman ayırması da çok önemli bir gösterge. Yoğun bir günde bile sizinle iletişim kurmak için vakit yaratıyorsa, programını size göre ayarlıyorsa, bu tesadüf değildir. İnsanlar değer verdikleri kişilere zaman ayırırlar. Sizi dinlerken sergilediği tavırda çok şey anlatır. Anlattıklarınızı gerçekten dinliyor mu? Detayları hatırlıyor mu? Sizin ilgi alanlarınıza karşı merak gösteriyor mu? Bunlar çok değerli ipuçlarıdır. Sosyal medyadaki davranışlarına da dikkat edin. Paylaşımlarınıza düzenli olarak tepki veriyorsa, yorumlar yapıyorsa, sizinle etkileşime girmeye çalışıyorsa, bu da önemli bir göstergedir. Arkadaşlarının yanındaki davranışları da size çok şey anlatabilir. Grup içinde özellikle sizin fikirlerinizi önemsiyorsa, sizinle göz teması kurmaya çalışıyorsa, bu tesadüf değildir. Size karşı korumacı bir tavır sergilemesi de önemli bir işarettir. Zor durumda kaldığınızda yanınızda olmak istemesi, size yardım etmek için çaba göstermesi, sizi önemsediğinin göstergesidir. Fiziksel yakınlık da önemli bir ipucu. Sizinle konuşurken kişisel alanınıza saygı göstererek ama diğer insanlara göre biraz daha yakın durmaya çalışıyorsa, bu da bir işaret olabilir. Sizinle şakalaşması, özel espriler paylaşması da önemli. Ortak bir mizah dili geliştirmek, özel bir bağ kurulduğunun göstergesidir. Ses tonu da çok şey anlatır. Sizinle konuşurken sesi yumuşuyor, daha sıcak bir tona bürünüyorsa, bu da önemli bir işarettir. Küçük jestler ve hediyeler de dikkat edilmesi gereken noktalardır. Sizin için özel çaba göstermesi, küçük sürprizler yapması, özel günlerinizi hatırlaması.
Bunlar tesadüf değildir. Ancak şunu unutmayın, bu işaretlerin hepsinin bir arada olması gerekmez. Herkes duygularını farklı şekillerde gösterir. Bazıları daha çekingen olabilir, bazıları daha açık olabilir. En önemlisi, karşınızdaki kişinin davranışlarını doğal akışında gözlemlemektir. Zorlamadan, baskı yapmadan, saygı çerçevesinde. Çünkü sağlıklı ilişkiler karşılıklı saygı ve anlayış üzerine kurulur. Eğer karşınızdaki kişi bu işaretlerin çoğunu gösteriyorsa, büyük ihtimalle size karşı özel duygular besliyor olabilir. Ama en sağlıklısı, doğru zaman ve ortamda açık iletişim kurmaktır. Sevgili takipçilerim, umarım bu ipuçları size yardımcı olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda kendi deneyimlerinizi paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.